Merhaba sekizler. Bugünkü dersimiz Tekalif-i Milliye Emirleri. Daha önceki dersimizde Kütahya-Eskişehir Savaşlarından bahsettik. Tabii Batı cephesinde kaybettiğimiz tek savaş Kütahya-Eskişehir Savaşları'ydı. Ee, kaybettiğimiz bir savaş olduğu için e, tabii sonuçları da olumsuz oldu. E, ordunun moral ve motivasyonu, yine Türk halkının e, bağımsızlık yolundaki ümitleri biraz zedelenmiş oldu. Bir panik havası da oluştu elbette. Çünkü e, neredeyse Ankara'dan top sesleri duyulmaya başlanmıştı. En son Mustafa Kemal'in emriyle ordumuz Sakarya Irmağı'nın doğusuna kadar çekildi. Bu zaten ordumuzun en geri çekildiği e, süreç olduğunu söylemiştik. E, Büyük Millet Meclisi içinde başkenti, e, daha doğrusu meclisi başka bir şehre, daha güvenli bir yere taşıma tartışmaları vardı. Böyle bir şey olduğu vakit e, tabii e, ordumuzun da e, vatandaşlarımızın da moral ve motivasyonu daha da kötü olabilirdi. E, Mustafa Kemal bazı şartlar e, dile getirerek bazı şartları e, meclisin kabul etmesi halinde kendisine teklif edilen başkomutanlık e, teklifini kabul edeceğini söyledi. E, bu sayede de e, Büyük Millet Meclisi Mustafa Kemal'e üç aylığına e, bütün yetkilerini devretti ve başkomutan olarak Mustafa Kemal'i ordunun başında göreve atadı. E, Mustafa Kemal üç aylığına meclisten aldığı e, yasama ve yürütme yetkilerini alarak Milli Yükümlülükler e, adında bir yasa çıkarttı. E, Tekalif-i Milliye adını verdiğimiz e, vatandaşlar ellerinden geldiğince ordunun ihtiyaçlarını karşılayacaktı bu yükümlülükler neticesinde. Şimdi buna bir bakalım. Sakarya Meydan Muharebesi öncesi geriye iki tane savaşımız kaldı. Bir Sakarya, bir de Büyük Taarruz diyoruz. Sakarya Meydan Muharebesi öncesi ordunun ihtiyacını karşılamak ve bundan sonraki savaşlara hazırlamak için orduyu Başkomutan Mustafa Kemal'in kanunla kendisine verilen yasama yetkisini kullanarak yayınladığı ulusal yükümlülüklere biz Tekalif-i Milliye Emirleri diyoruz. Mustafa Kemal'in yasama yetkisini kullandığını gösteriyoruz. Çünkü bir yasa çıkartıyor burada. Meclisin kendisine vermiş olduğu yetkiye dayanarak. Ordumuz malzeme ve erzak yönünden oldukça fakir. Özellikle Yunan hattının Yunan hattının İngilizler tarafından desteklendiğini düşünürsek, daha önceki dersimizde de birinci İnönü Savaşı'nda bir karşılaştırma yapmıştık iki ordu arasında. Neredeyse her bakımdan üç katı kadar bir zenginlik söz konusu ve çok kritik bir savaş. Çünkü öncesinde Kütahya-Eskişehir Savaşı'nı kaybettiğimiz için hakikaten çok kritik bir savaş olacak Sakarya Meydan Muharebesi ve daha sonra gerçekleştirilecek Büyük Taarruz. Çünkü öncesinde Kütahya-Eskişehir Savaşı kaybediyoruz. Yenileceğimiz ya da kaybedeceğimiz bir savaş ile İtilaf devletleri çok daha yoğun bir şekilde e, üzerimize gelecek. Bağımsızlık yolunda da e, en büyük yarayı alacağımız kritik bir dönemden geçiyoruz. Bu dönemde de Mustafa Kemal bu emirleri yayınladı diyoruz. Mustafa Kemal üç aylığına e, başkomutan e, tayin etti Büyük Millet Meclisi. Ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için Tekalif-i Milliye emirlerini yayınladı. Bakalım o Tekalif-i Milliye emirleri madde madde nelermiş? Şöyle özet bir şekilde. Her ilçede bir tane Tekalif-i Milliye Komisyonu kurulacak. İşte memurlar e, tarafından o komisyonlar oluşturulacak. E, o komisyon kimin neyi var neyi yok, e, kalem kalem kimden ne alındı hepsini not edecek. E, halk elindeki silah ve cephaneyi üç gün içerisinde orduya teslim ede- edecek. Tabii ki bu zamanda her aile bir askeri giydirmekle yine yükümlü olacak ki e, o zamanki şartlarda e, Türk ailesi için bu hani zaten e, emir verilmese bile yine e, birçok aile kendiliğinden hani bunu yapabilecek e, düşüncede, bu vatan e, severlik içerisinde zaten hani Türk ailesi bunu büyük lütuf olarak karşılıyor zaten bu emirleri. E, her türlü makineli aracın yüzde kırkı e, orduya verilecek. Her türlü makineli aracın yüzde kırkı diyoruz. Ticaret adamlarının elindeki her türlü e, giyim eşyasının yüzde kırkı alınacak ve e, bunların karşılığı daha sonra e, geri verilecek e, ücret olarak diyoruz. Yiyecek ve giyecekte de yine aynı durum söz konusu. yüzde kırkı alınacak ve bunların karşılığı daha sonra verilecek, ödenecek diyoruz. Halkın elindeki binek hayvanların ve taşıtların yüzde yirmisi alınacak ordunun ihtiyaçları karşılanmak üzere. Sahipsiz bütün mallara devlet el koyacak. Sahipsiz bütün mallar bundan sonra ordunun, devletin diyoruz. Demirci, dökümcü, işte nalbant, terzi ve marangoz gibi iş sahipleri ordunun emrinde çalışacak diyoruz. Halkın elindeki araçlar aylık yüz kilometre, her ay yüz kilometre askeri ulaşım yapacak. Askeri ulaşım konusunda her ay yüz kilometre motorlu taşıtlar olanlar yardımda bulunacak diyoruz. Elbette bu vatan toprakları Türk halkı için kazanılıyorsa Türk halkı da elini taşın altına elbette koyacak ki zaten hiçbir zaman da bu konuda çekinmedi diyoruz. Önemine bakalım Tekalif-i Milli Emirlerinin. Türk halkının dayanışmasının bütün dünyaya en güzel örneklerinden birisi ki her zaman bu örneği göstermiş olan bir milletiz diyoruz. Milli birlik ve beraberlik bu şekilde daha da sağlam bir şekilde sağlanmış oldu. Kütahya Eskişehir savaşlarından sonra halkın moral ve motivasyonu arttı, ümitsizliği fazlalaştı. Bu Tekalif-i Milli Emirleri ile o biraz daha yerine gelmiş oldu. Tabii ki bu konuda en fazla özveriyi gösteren kişi yine Mustafa Kemal olacak. Türk milleti düşmana karşı her türlü olumsuz şartta varını yoğunu ortaya koyduğunu göstermiş oldu.
Tekalif-i Milliye kararları en çok Büyük Taarruz'da fayda sağlıyor. Çünkü Sakarya Meydan Muharebesi'ne yetişmiyor Tekalif-i Milli emirlerinden toplanan malzemeler, ordunun ihtiyaçlarının karşılanması. Sakarya'yı da yine Mustafa Kemal ve askerleri yine bu yokluk içinde kazanacaklar. Ondan sonra Büyük Taarruz'da ve daha sonra Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde de Büyük Taarruz'un içinde gerçekleşen savaş olduğu için onu ayrı bir başlık altında dile getirmedik. Orada elbette işlerine yarayacak. Tekalif-i Milli emirleri de bu şekilde. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.